Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir tasarruf amaçlı bu eşimin pantolon altından giydiği örgü taytını daraltacağım. Yıkandığı zaman genişlediği için bacakları tam sarmıyor, tam bir ısıtma yapmıyor. Onun için ilk önce bu kemerini sökelim. Lastiği de yıprandığı için şuradan dikili olan yerden keserek çıkartalım. A kısmından şöyle ikiye katlayalım. Sonra bu yandan 4 santimden işaret alacağız. Bu alt kısmı fazla daraltmayalım. Şöyle şu hizadan alalım. Şimdi burayı kesip çıkartalım. Şöyle tekrar arasını açtık. Burası düz yüzü. Düz yüzünden dikeceğiz. Makinamızda dikiş ayağımız takılı. Dikiş ayağımızın bu hizasından götürerek dikelim. İnce bir dikiş yapacağız. Tekrar ters yüzünü çevirelim. Ters yüzünde diktiğimiz yer düz olarak gözüküyor. Bu dikişi şöyle katlayalım. Buradan dikeceğiz. Buradaki dikişimiz içeride kalacak şekilde dikeceğiz.
Kemerimizi şöyle 76 santimden keseceğiz. Bu eşimin bel boyu 76. Sonra bu lastiğimizi evde ince lastik olmadığı için şöyle ikiye katlayarak bunu da keseceğim. Lastiğimizi şöyle katlayarak makinede dikelim. Sonra bu lastiğimizi ikiye, burası dikiş yeri, şöyle ikiye katlayıp şuradan bir ortadan işaret alalım. Sonra bunu yan dikişimize getirelim. Bunu şurası kestiğimiz yer, burası yukarıda kalacak şekilde içten yerleştirelim. Yine ince bir dikişle dikelim. Makinamızın zikzak ayağını taktık. Zikzak ayarımızı 5'e getirelim. Zikzak yapalım. İçe katlıyoruz ve dikiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi burada da overlockla yapılmış yer. Burayı da makinede biz böyle diktik. Sökülme olmayacak. Şöyle lastiğimizi de burada zikzak yaptık. Burayı da sağlamlaştırdık. Çevirelim.
Düz yüzü iki tane daha vardı. Onları da düzelttim. Eskiden biz bunlara tozluk, dizlik derdik. Şimdi tayt diye söyleniyor. Şu pamukları da temizlersek güzel bir çalışma yapmış olacağız. Overlock makinesi olmadan da bu şekilde düzelttik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.